Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımızın yeni The Walking Dead bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün The Walking Dead'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, bu çiftliğe geldik. Bir iki tane eleman gelip bizi buraya bırakmıştı. Buradan da geldiğimizde bu insanları denetmemiz lazım. Tam yani tanışmamız lazım tam anlamıyla. Öncelikle şu Kenny'den başlayalım. Şöyle bir konuşmaya başlayalım bakalım neler diyecek. Olsun abi, yine işini görüyorsa sorun yok yani. Bir konuşalım seninle bakalım. Yardım lazım mı diye bir soralım. Varsa hemen yardım edelim. Aradaki ilişkiyi düzeltmek için. Nasıl yani? Yok. Aynen. Peki olduğunu soralım bir. Bir ziyarette her zaman sorun olmazsa olmuyor. Her zaman bir sorun çıkabiliyor. Çıkmadığı zamanlar güzel de çıktığı zamanlar büyük sorunlar oluyor ya. Hele ki bir böyle şey gibi kaçakçılar, kaça konuşamadım. Kaçırıcılar var ya sokakta çocuklar. Onlar çok kötü oluyor işte ya. Neyse şimdi bakalım bir ne diyor. Devleti kaldı mı ki Kenny'cim ya? Hiç devlet kalmış gibi bir hal yok yani ortalıkta. İyi. Sudan sudan kaçma fikri güzel yani. Yüzenler hariç, yüzen zombi yoksa. Bir daha konuşabiliyoruz. Bir merak yani. <laughs> Bir daha soruyoruz mu? Tamam, aynısını soruyormuş. Ben şu bayanla konuşalım. Aynen. Bir muhabbete girelim önce bir. Birinci sınıf en kolayı. Yavaştan çıta yükseldikçe zorluk da artıyor tabi. Benim olduğum seviyede o neredeyse. Çok yüksek çıtalara geldik gibi. Soralım bakalım ne yapıyormuş, ne ediyormuş. Veteriner olduğunu öğrendik şimdi. Georgia Üniversitesi. Tarih öğretmeni tipi var tam Lila var ya.
Ne yapardım dedik ki ben pek dikkat etmedim konuşmaya ama şimdi ee, tabii herkesle konuşmamız için şey bilgi öğrenmek zorundayız ya da bilgi edinmek zorundayız. Çünkü konuşmak için, konuşmak için diyorum, öğrenmek için. Ben şu anda konuşma ihtiyacı yapıyoruz burada. Hmm, gidebilecek durumda değiliz şu an. Şehri zombiler basmış durumda. Tabii siz aylak diyorsunuz ya da yürüyen ölüler diyorsunuz. Tabii modern ismiyle biz zombi diyoruz. <laughs> Eskilerde aylak yürüyen ölü deniyormuş ama zombi modernleşmiş isim. Doğru. Araştırmaya devam. Araştırma diyorum. Çevredeki kişilerle konuşmaya devam. Konuşamıyorum bir türlü. YouTube'a yeni başlamanın etkisi bunlar da hep. Böyle Duck'ta bir el sallaması yapalım. Konuşabiliyormuşuz. Senin de onun eğitim alman lazım. Duck öyle kolay olmuyor. Tam yine aynısını söylüyormuş. Neyse şimdi. Kazmadan önce şu traktörü de inceleyebiliyormuşuz. Şöyle gidelim. Duvar hakkında konuşalım. İstihkam geçidi. Hmm. Orayı sağlam kapat, burayı kapattık gibi sonra sıkıntı olmasın. Şu odunu inceleyelim bir de. Hmm. Elimizde bir telsiz var. Sağdaki şeyden anladık. Aynen. Bir de buna soralım yardım lazım mı diye. Tamam. Keselim hızlıca. Yardım isteyene yardımı yapacağız. Şimdi öncelikle buradaki işimizi bitirip çoğu doğruca Macon'a gideceğiz. Ondan sonra ailemizi arayacağız tabii hala yaşıyorlarsa. Ee, oldu ki yaşamıyorlarsa oradan kendimize savunma alanı bulmamız lazım. Yani böyle kendimize bir mekan bulup orada yaşama alanı yapmamız lazım.
Bunu galiba biz birini öldürdük çünkü. Yoksa boşuna oyunun başında hapishaneye gitmezdik. Aynen. İnşallah iyilerdir diyelim bakalım. Çünkü her yeri zombiler istila etmiş durumda ya. Rica ederiz. Bizi buraya kadar getirdin reis. Bu yardımı çok görmeyelim sana. Çünkü büyük bir şey üstlendin. Pekala deriz. Zaten bizim uyuduğumuz yere gitmiş. Gidelim şu yaşlı Herschel'la bir şey yapalım. Konuşalım. Takıla takıla geldik ama neyse. Öncelikle bir konuşalım bakalım. Hmm, bir arabadaydık. Aynen tam böyle gerçekleşti her şey. Baba yadigarı meslek diyelim o zaman ya. Çünkü çoğu kısım böyle yapıyor. Baba yadigarı kalma işleri yapıyor. Yep, anlaşıldı. Ailemizde erkek kardeşim söylüyorum. Oğluna söylediğimin aynısını. Aynen. Aynen tam böyle gerçekleşti diğer olayda. Onun bakıcısı üstüme saldırdı. Olur. Şimdi her şey açığız şu an bilgi edinmek için. Zaten bunun gerçekleşeceği yüzde yüz kesin çünkü ilaç bulunmadığı sürece ya da aşısı bulunmadığı sürece daha çok kötüye gidecek olay. Yani anlaşıldığı kadarıyla öyle gidecek yani. Aynen. Arkada büyük bir olay şu an traktör çalıştı arkada. Kesin o çocuk bir şey hatlar karıştırdı ama küçük. Siz verandada oturmuyor muydunuz? Ne ara şeye gittiniz? Oo, bacak gitmiş.
Ya ben bunu alacağım. Çek çek çek. Çek abi çek, bir şeyler yap. Kurtar bu çocuğu. Yazık olacak buna ya. Abi çekiç neredesin? Çekici alayım da kafalarına kırayım ben bunu. Çekici nereye düşürdün? Adam aldı onu. Al şunu abi, çekiç yok ortalıkta. Şunu da kafasına yapıştır. Tam yanlış seçim yaptık ya. Kafasına vurduk. Odunu kırdırdık adamlara. Çok yanlış seçim yaptık. Keşke traktör itmeyi deneseydik de ittiremiyorduk ki. Oduna direkt şeyin kafasına vurdum. Şey oldu. Düşmesini sağladık şeylerin. Kurtaramadık ama. Yanlış seçim yaptık. Odunla kafasına vurduk. Tabii kırıldı şeyde alttaki şey, sallanan odun. Ortasında şey olan, kırıntı olan odun kırıldı. Olanlar da oldu. Hmm, odunla kafasını vurmak yerine ittirseydin ya. Allah yazık oldu çocuğa ya. O kadar bizi kurtardı, buraya kadar getirdi. Büyük ayıp oldu. Adam belki orada şeye girdi. Belki o, o anki şa- şoka girmesiyle beraber şaşırdı yani ne yapacağını. Ben bunu düşünüyorum. Bu ilişkiyi iyi tutmak bunu şey çünkü önemli burada, ilişkileri iyi tutmak. O yüzden şu an ne yapıyoruz? Herkesle aramızdaki ilişkiyi tutmaya çalışıyoruz da bu birazcık şey oldu. Trajik bir olay oldu. Yani dramatik. Çok şey oldu ya. Adamın bacağı gitti, traktörün altında kaldı. Kendisi zombilere yemek oldu. Vallahi yazık ya, yazık. Neyse ilerleyelim bakalım. Ha, şehir merkezine geldik.
Aynen. Olduğu kadar artık ya. Hmm, traktörle buraya kadar geldiysek bu da bir başarıdır. Hadi sakin be evlat. Abi kabak gibi niye ortada bağırıyorsunuz ya? Adamlar kabak gibi ortada geziyor ya. Ya bu sefer yemek oldu. H S'yi kim attı buna ya? Aa, bayan attı. Yardır yardır yardırın. Ya kim böyle riskler alamayız diyor ya. Ha, aksi kadın. Aynen sakin. Ne oldu? Bekle bekle. Bekle oğlum, olaylar alevlenmiş şurada. Fitil ateşlenmiş şurada bir. Hı. Bunu denmek için her şeyi yaptın yani. Aynen. Tamam git sen dışarı git zaten, ömründe ne kadar şey kaldıysa onu da git dışarıdakileri harca. Yesinler seni, sonra dönüş bakalım nasılmış. Yani ne var ki yani, senin kafana bir tane şey vurur, seni yesinler, biz de tüyeriz buradan. Hatta kızını da bırakırız burada. Onu da kafasına şeyle vuralım. İkiniz yesinler, biz kaçarız. En mantıklı iş bu.
Hı. Bu kime benziyordu ya? Dur aklıma gelmedi. Hatırlayamadım bak ya, gelmedi aklıma. Birine benzetiyorum ben bunu ama. Abi benim dediğim mantıklı olayı niye oyun sunmuyor ki? Kızıyla bunun kafasına taşla vuralım, bayıltalım, biz tüyelim, bunları dışarı atalım. En mantıklı olay. Doğru. Harbi eleman çocuklara karşı bir şey yani herhalde. Ya abi sen enayi misin? Daha ısırığı bulmamış. Adam daha ısırığı yani baya çocuğun annesi hala ısırığı bulmamış. Hala şey diyor, dışarı atacağız diyor. Oğlum ısırığı bulduysa tam iş, icabına bakarız yani. Ne oldu? İçeriye zombi şey olmuş. Abi biz koşamıyoruz tabii, daha bacak sağlam değil ki. En son bir sargı yapmıştık bacağımıza ama. Tamam yakala yakala koş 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 koş. Hadi hadi Q Q Q Q Q. Hadi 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 hadi. Yine bir H S'yi attırdı ama Allah bizim H S'ci bayan iş yapıyor. Çok sağlam bir kafa vuruşu oldu. Dışarıda da aynısını yaptıydı. Çok iyi kafa vuruşu yapıyor. Hmm. Tahta dışında orayı neyle kapatabilirsiniz ki? Arka böyle sağlam blokları itip bir şey yapabilirsiniz yani. O da çok emek ister herhalde ha. Neyse şu an biz sağlamız. Kes la sesini. Hayatımızı kurtardı o bayan var ya. Hadi hadi abi gel. Tam zamanı. Kafasını ezelim bırakalım burada. Dışarı yollayalım. Abi dediğim şey niye yaptırmıyor bana ya? Kafasını ezelim dışarı atalım yesinler bunu ya. Beladan kurtulmuş oluruz.
Vallahi abi en mantıklısı kızını da yollayalım, dışarıda yesinler bunları. Sonra biz de keyfimize bakarız orada hiç olaysız. Sessizce burada dururuz ya. Aynen. Nereye? Dur bir ya onu Vay. İyiymiş. Buralı olması iyiymiş. Larry hiç gözüm tutmadı var ya. İlk etapta onu harcamayı düşünüyorum. Aynı şekilde o da beni harcamayı düşünüyor olabilir. Çünkü çatıştık bayağı bir onunla. Carly H S C ablamız oldu. Aynen. Yani ben şu adamı harcayacağım yani. Kaçarı yok. Bir de kızını da harcayabiliyorsam harcayacağım. Bize çok büyük bela açabilir o ikisi. Çünkü o kadar aksi birinin, iki kişinin bize bela açacağını bilmeyen yoktur yani. Neyse. Evet arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda görüşünüzü belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Türkçe yama yine videonun aşağısında bulunacaktır. İndirmek isteyenler indirebilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ben de burada takılmaya devam edeyim. Hadi gittim ben. Görüşürüz.